Üzerinde 2, 3, 5 ve 7 asal sayılarının yazılı olduğu 8 tane halka ile altlarında 80 ve 210 sayılarının yazılı olduğu iki çubuktan oluşan bir görsel aşağıda verilmiştir. Bu görseldeki çubuklara 80 ve 210 sayılarının asal çarpanlarının yazılı olduğu halkalar takılacaktır. Buna göre bu halkalar verilen kurala göre çubuklara takıldığında aşağıdaki halkalardan hangileri dışta kalır demiş. O zaman 80 ile 210'un asal çarpanlarını bulmam gerekiyor değil mi? Önce 80'inkini bulalım. 2'ye bölüyorum önce. 2'ye böldüm 40, 2'ye böldüm 20, 2'ye böldüm 10, 2'ye böldüm 5, 5'e böldüm 1. Demek ki 80'e hangilerini takacağım? 2 ve 5 takacağım. 2, bir de 5. Tamam, bunları 80'e taktım. Sonra 210'unkini bulalım. 2'ye böldüm 105. 3'e böldüm 35. 3'e bir daha bölünmez. 5'e böldüm 7. 7'ye böldüm 1. Demek ki 210'a da 2, 3, 5 ve 7'yi takacağım. Tamam. Alttakilerin hepsini zaten 210'a taktım ama üstten 2 ve 5 taktım sadece 80'e. Dışarıda hangisi kaldı? 3 ve 7 kaldı. Demek ki 3 ve 7 dışta kalıyormuş. Devam ediyorum. Şunları silelim. Bir manavdan satın alınan meyveler ve bu meyvelerin kilogram cinsinden miktarlarının çözümlenmiş hali tabloda verilmiştir. Satın alınan meyveler ve meyvelerin miktarları: armut, elma, portakal. Buna göre demiş ki tabloya göre satın alınan meyvelerin kilogram cinsinden toplam miktarı kaçtır? Şimdi ondalık gösterim. 4 çarpı 10 üzeri 1 demiş. 4 çarpı 10 üzeri, pardon 10 üzeri 0. 10 üzeri 0 ne demek? 1 demek arkadaşlar. Yani 4 çarpı 1'den 4.
Artı 1 çarpı 10 üzeri eksi 1. 10 üzeri eksi 1'i nasıl yazıyorum? Şuraya yazarsam 10 üzeri eksi 1 eşittir 1 bölü 10 demek arkadaşlar. Yani 1 çarpı 1 bölü 10. 1 bölü 10'u da ondalıklı olarak nasıl gösteririz? 0,1 olarak gösteriyorum. Yani 1 çarpı 0,1 artı 2 çarpı 10 üzeri eksi 2. 10 üzeri eksi 2 de 0,01 demek. Yani %1 demek arkadaşlar. O zaman 2 çarpı 0,01. Tamam. Artı 5 çarpı 10 üzeri eksi 2. 5 çarpı 0,001. Bu armudun miktarı. Aynısını elma için yapıyorum. 3 çarpı 1 artı 8 çarpı 10 üzeri eksi 2 demiş. Ha, onda birler basamağını yazmamış. Demek ki onda birler basamağında ne olacak? 0 olacak değil mi? O zaman 8 çarpı 10 üzeri eksi 2 yani 8 çarpı 0,01 olacak. Artı 4 çarpı 0,001 yani binde 1 olacak. En son portakal 1 çarpı 10 üzeri 1. 10 üzeri 1 ne yapar? 10 yapar. Yani 1 çarpı 10 artı 2 çarpı 0,1 artı 3 çarpı 0,01. Tamam, şimdi düzenleyelim. 4 çarpı 1'den şurası 4 artı 1 çarpı 0,1'den 0,1 oluyor. Şöyle 0,1 2 çarpı 0,02'den 0,02 oluyor. 0,02. Bu da 0,005 oluyor. Yani hepsini topladığımızda şurası 4,125 oluyor. Tamam. Bu armudun. Elmaya bakalım. Elma için 3 çarpı 1'den şuradan devam ediyorum. 3 Şurası sıfırdı zaten. Altta yoktu. 8 çarpı 0,01. 8 ile 1'i çarptım. 8, yani kalan ne oldu? 0,08 oldu. Bu da 0,004 oldu. Toplam hepsi 3 kilo 84 gram oldu. En son bir de portakala bakıyorum. 1 çarpı 10, 10. 2 çarpı 0, 1'den 2. 3 çarpı 0, 0, 1'den 0, 0, 3 oluyor. Yani o da 10,23 oluyor. Şimdi bunların hepsini toplayacağım arkadaşlar. 10 kilo burada vardı. 4 kilo da burada var. 14 kilo. 3 kilo da burada var. 17 kilo. Tamam, tam kısmı 17 kilo. Ama bir de virgüllü kısımlarını bulmam gerekiyor. Virgüllü kısımları için şuraları bir sileyim. Şuraya işlem yapayım. Şöyle. Virgüllü kısımlar içinde bunun 0,84'tü. Bunun 23'tü. 0,23 yani. Bunun da 125'ti. 125. Toplayalım. 5, 4, 3 daha 7, 2 daha 9, 8, 10, 11'in 1'i elde var 1. Demek ki 18 kilo civarı bir şey olması gerekiyor. Yani cevap Denizli. Temizleyelim. Devam ediyorum. Aşağıdakilerden hangisi 24,86 çarpı 10 üzeri eksi 6 ifadesine eşit değildir demiş. Şimdi böyle 10 üzeri eksi 6 ne demek biliyor musunuz? Bu yukarıdaki sayı arttıkça veya azaldıkça buradaki bizim virgülümüz hareket ediyor. Mesela burada demiş ki 2,486 çarpı 10 üzeri eksi 5. Yukarıdaki sayıyı bir tane azaltmış, virgülü sola kaydırmış. Şuna bakıyorum. 248,6 üzeri 6 çarpı 10 üzeri 7. Yukarıdaki sayıyı 1 arttırmış, virgülü 1 sağa kaydırmış. Diğeri 2486 çarpı 10 üzeri 8. Yukarıdaki sayıyı 2 arttırmış, virgülü 1, 2 sağa kaydırmış.
24.860 çarpı 10 üzeri eksi 3. Yukarıdaki sayıyı 3 azaltmış, virgülü kaydırmış, bir de buraya 0 eklemiş. Şimdi bütün şıklara baktığınızda genel mantığı nasıl anlıyoruz? Mesela virgülü burada sola kaydırınca ne yapmış? Üstteki sayı azalmış. Peki virgülü burada sağa kaydırınca ne yapmış? Üstteki sayı 1 artmış. Burada virgülü 2 sağa kaydırdığında üstteki sayı 2 artmış. O zaman burada yaptığı işlem yanlış değil mi? Virgül 1, 2, 3 sağa kaydırdığında üstteki sayı 3 azalmayacak, aksine 3 artacaktı. Ama burada yanlış yaptığı için şöyle cevap Denizli diyoruz. Şimdi 2 üzeri 4 çarpı 18 üzeri 3 bölü 6 üzeri 4 çarpı eksi 6 üzeri 3 işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi önce ekranı azıcık büyüteyim, siz de daha net görün. Bakalım. 2 üzeri 4'üme karışmıyorum. Onu yazdım. Şöyle 2 üzeri 4 çarpı 18. 18'i kaçla kaç olarak yazabilirim mesela? Bunu 2 üzeri 3 çarpı 9 üzeri, yani 2 çarpı 9'dan 6, 2 çarpı 9'dan 18 üzeri 3 yazamaz mıyım? Bölü dedim. 6 üzeri 4'ü de 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 4 olarak yazdım. Çarpı eksi 6'nın küpüne şu an karışmayacağım. O öyle kalsın. Şimdi şurada 2 üzeri 4 var. Şurada 2 üzeri 4 var. Şu 3 üzeri 9'un küpünü 3'ün karesinin küpü olarak yazabilir miyim? Yani şöyle 2 üzeri 3 çarpı 3'ün karesinin küpü olarak yazabilirim. Bölü 3 üzeri 4 çarpı eksi 6 üzeri 3. Tamam, problem yok. O zaman şu biliyorsunuz ki üssün üssü olduğunda üsler çarpılıyor. Yani 2 üzeri 3 çarpı 3 kere 2 6, 3 üzeri 6 oluyor. Bölü 3 üzeri 4 çarpı eksi 6'nın küpü.
Üslü sayılarda bölme işlemi yaparken tabanlar aynıysa biliyorsunuz üsler çıkarılıyor. Yani şununla şunu sadeleştirebiliyorum. Ne kalıyor geriye? Şuradan devam ediyorum. 2'nin küpü çarpı, bununla bu sadeleştiğinden 3'ün karesi 6'dan 4 çıktığı için eksi 6'nın küpü kaldı. Şimdi en son ne yapacağım? 2'nin küpü 8 çarpı 3'ün karesi 9 bölü eksi 6'nın küpü. 36 ile 6'yı bir daha çarpalım. 216 bölü 216. 8 çarpı 9'dan 72 bölü 216 oldu. Şimdi sadeleştirirsek 3'e bölü 72 ile 216 bölündüğünde 1 bölü 3 yapıyor. Fakat şurası eksi 6 olduğu için eksinin tek kuvveti eksi olduğundan şunlar da eksi olacak. Yani eksi 1 bölü 3 olacak. Devam ediyorum. Şunları temizleyip. A, B ve C birer tam sayı olmak üzere. A üzeri eksi 5 eşittir eksi 1 bölü 32. 4 üzeri B eşittir 64 ve 3 üzeri C eşittir 1 bölü 81'dir. Buna göre A artı B artı C işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi A üzeri eksi 5 eşittir eksi 1 bölü 32 demiş. Şimdi düşünüyorum. Zaten üssü eksi 5 olduğu için 1 bölülü şekilde yazması normal. Ama neyin 5. kuvveti 32'dir diye düşünüyorum. 2'nin 5. kuvveti 32'dir. Fakat burada eksi olduğu için demek ki bu eksi 2'nin eksi 5. kuvvetiymiş ki bunu çevirdiğinde eksi 1 bölü 32 bulmuş. Demek ki bize A dediği şey aslında eksi 2. Şuraya yazıyorum. A eşittir eksi 2. Sonra şuraya bakıyorum. 4'ün B'ninci kuvveti 64. 4'ün kaçıncı kuvveti 64 diye düşünüyorum. Mesela 4'ün karesi olsa 4 çarpı 4'ten 16 olur. 4'ün küpü olsa 16 çarpı bir daha 4'ten 64 olur. Demek ki 4 üzeri B dediği şey aslında 4'ün küpü. Yani B kaçmış? 3'müş. 3'ün C'ninci kuvveti 1 bölü 81'miş. Şimdi demek ki bu C eksi bir kuvvet olacak ki bölülü yani kesirli şekilde yazılmış olsun. O zaman 3'ün kaçıncı kuvvetinin 81 olduğunu düşüneceğim. 3'ün dördüncü kuvveti 81 ama burada eksili olması gerektiği için o zaman 3 üzeri 4 eşittir 1 bölü 81 diyeceğim. Yani şurada C dediği şey de aslında eksi 4. O zaman bana ne demiş? Hepsini topla demiş. Eksi 2 artı 3 eksi 4. Eksi 2 artı 3 artı 1 yapar. Artı 1 eksi 4 eksi 3 yapar. Cevabım Denizli olacak. Tamam, devam ediyorum. Şimdi 0,123 tane 0 ve 435 sayısını 10 üzeri eksi 12 ile çarpmış. Bu ifadenin bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bakıyorum. Az önce buna benzer bir tane sorum vardı. Ne yapıyordum? Virgül sağa kaydıkça buradaki sayıyı arttırıyordum. Virgül sola kaydıkça buradaki sayıyı azaltıyordum. O zaman düşünüyorum. Mesela <clears throat> virgülüm şuraya geldiğinde burası 13 olacak. Şuraya gelse 14, şuraya gelse 15, şuraya gelse 16. O zaman 4,35 çarpı 10 üzeri eksi 16 olabiliyor muymuş? Olabiliyormuş. Peki şıklarda böyle bir seçeneğim var mı? Var. Demek ki cevabım neymiş? Adana'ymış. Devam edelim. Şunu sileyim. Şimdi Ve böyle daha neyse şunu çözelim. Bir tane de köklü sayı çözelim. Kök içinde 1,96 bölü kök içinde 0,81 artı kök içinde 0,49 işleminin sonucu kaçtır? Şimdi bu 1,96. Yani şunu şöyle 196 bölü 100 yazabilir miyim? Mesela bunu ondalıklı sayıya çevirin deseydim şurada 2 sıfır olduğu için 1,96 yazmayacak mıydık? Evet, o yüzden bunu kök içinde şu şekilde yazabilirim. Bölü 0,81, 81'i bölü 100 olarak yazamaz mıyım? Artı 49 bölü 100 olarak yazıyorum. Şimdi 196 neyin karesi? Karekök içinden çıkarmam için 13'ün karesi bölü 100 zaten 10'un karesi. 81 9'un karesi, 10'un karesi, 49 7'nin karesi, bu da 10'un karesi. Yani en son işlemim 13 bölü 10 bölü 9 bölü 10 artı 7 bölü 10 oldu. Düzenlersem 13 bölü 10 bölü 9 artı 7'den 16 bölü 10 oldu. Biliyorsunuz ki kesirlerde bölme işlemi yaparken birinci kesire karışmıyoruz. Birincisi aynen kalıyor. 13 bölü 10 aynen kalıyor. İkinci kesri ters çevirip çarpıyorum. Yani 16 bölü 10 ters çevrilirse 10 yukarı gelir, 16 aşağı gelir. Bu da ne yapar? Biliyorsunuz ki yukarıda ve aşağıda sadeleşebilen sayılar varsa kesirlerde bunları birbiriyle sadeleştirebiliyorum. Onlar sadeleştiği için yukarıda 13 kaldı, aşağıda da 16 kaldı. Demek ki cevabım neymiş? 13 bölü 16'ymış. Yani bize böyle kök içinde virgüllü bir sayı verdiğinde onları şöyle bölülü şekilde yazalım ki bir şeyin tam karesini elde edip onları kök dışına çıkarabilelim.